Ama tabii
Bazen de çok iyi sofralarla karşılaştıklarında biraz korku dağları oluyor ve özellikle düşük puan veriyorlar.
ama bu bir yarışma yani.
İşte onun için yapıyorlar.
Birimiz kazanacağız, birimiz kaybedeceğiz.
Tabii. Evet.
Siz istediğiniz kadar düşük verin. Gene hak eden kazanıyor.
Evet.
Tabii. Evet, bakalım Fatma Hanım'dan kaç puan gelecek?
Benim puanım gelin hanıma
5 tatlıya mı?
5.
Tatlıya.
Tatlıyı mı beğendin?
Tatlıya yazdım.
Hiçbir şey yemediniz.
Kapat.
Siz her şeyi beğenmediniz.
Kalp, hayır tatlıya.
Ona rağmen 5 verdiniz. Yani teşekkür
Değil mi?
Kalp sundum,
ederim.
Ben de daha düşük bekliyordum.
kalp sundum tatlıya.
Aynen.
Kapatabilirsiniz. Kalbim tatlıda kaldı.
Kalp sundum tatlıya. Evet.
Gene bir nebze
Yani o kadar yorumunuza rağmen 5. Hani 5'in üstüdür belki ama benim için.
üstüydü.
Ama yine de 5'e razı oldum artık.
Dörtleri görünce maalesef inanılır gibi değil.
<laughs> Dörtleri görünce.
Diğer iki hanımefendi inanılır gibi değil. Evet. Bakalım aşçımız, dünya şefi Güler Hanım'dan kaç puan gelecek?
Benim puanım meslektaşıma 6.
Teşekkür ederim.
Beğendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güzel bir puan.
Hı.
Afiyet olsun.
Kapatabilirsiniz.
Tamam.
Evet, bravo. Doğru puan.
Beğendim.
Daha bile üzeri olabilirdi.
Hı. Evet.
Gerçekten de doğru puan.
Evet.
Zaten beğenilerini de ilettim.
Sadece salatadan kırdım. Ara sıcaktan kırdım.
Afiyet olsun.
Bir şey değil. Eline emeğine sağlık.
Peki.
Çok da beğendim. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun. Helal olsun.
Yalnız şu telsizi alabilir miyim? Sesim artık çok yoruluyor. Gittiğim evlerde bunu kullanmak istiyorum.
Hayır. Oh no. Oh no no no.
Aa, onu istiyorum ama.
No, hayır. Yok yok.
Onu gözüm kaldı. Lütfen, lütfen.
Yok, olmaz gerçekten. Yani ne yapacaksınız siz walkie talkie'yi?
Ama ben seslerim artık kısılmaya başladı.
Sesleriniz.
Bak.
Artık terlemeye başladım.
Tabii kimle konuşacaksınız?
Fatma Hanım konuşmuyor, o konuşmuyor, bu konuşmuyor.
Kime vereceksiniz o? Hayır bir saniye.
Ben onu...
Birini kim alacak, birini siz alacaksınız. Diğerini kime vereceksiniz? Geline mi vereceksiniz gittiğiniz evlerde?
Evet, geline vereceğim.
Niye?
Gelinlerde gelin çalışıyor, dışarıda nereden çekecek?
Çünkü ses tellerim artık yorulmaya başladı. Onlar susunca ben...
Güler Hanım keşke konuşmasanız da biz konuşsak.
Ama siz beni konuşturuyorsunuz. Susunca benim konuşasım geliyor.
Peki efendim. Eline emeğine sağlık. Gayet güzeldi yemeklerin.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben sana puan vereceğim canım.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun hanımlar. Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sevdacığım yemeklerin çok güzeldi. Eline emeğine sağlık. Benim sana puanım 8. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.